Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz meyve ve sebzeleri tahmin etmek. Peki ya cezası Canefe?
Kafada yumurta kırma.
Eyvah eyvah. Hadi başlayalım o zaman. Yumurtaları kenara bırak, başla bakalım.
Elma.
Evet.
Karnabahar.
Bildin. Aferin. Hadi sıra bende.
Evet baba, sıra sende, başla bakalım.
Hadi başlayalım bakalım. Bu salatalık olabilir mi?
Evet.
Evet. Bir şey. Bu da havuç sanki.
Evet. Doğru bildin.
Yumurtadan yırttık bu sefer. Evet Canefe, sıra sende.
Portakal.
Evet.
Evet. Elma.
Bu çilek. Bu ne ya? Hurma mı ya? Hurma. Hurma mı?
Hayır.
Nasıl? Yavaş vur. Yavaş. <laughs> Evet. Son durumumuz bu. Can saçını yıkadı tabi, duramadı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın arkadaşlar.